Merhaba arkadaşlar, bugün size tarihin en absürt, en garip savaşlarından birini anlatmak için buradayım. 1859'da yaşanan Domuz Savaşı. Evet, yanlış duymadınız, bir domuz yüzünden başlayan bir savaş. Amerika Birleşik Devletleri ile Britanya İmparatorluğu arasında şimdiki Washington eyaletine bağlı San Juan Adaları üzerinde uzun süredir devam eden bir sınır anlaşmazlığı vardı. İşte bu gergin ortamda bir Amerikalı çiftçi olan Lyman Cutler'ın arazisine bir İngiliz domuzu giriyor ve tarlasını talan etmeye başlıyor. Çiftçi de sinirlenip domuzu vuruyor. Normalde küçük bir olay gibi görünen bu durum iki büyük güç arasındaki gerilimi doruk noktasına taşıyor. Her iki tarafta adaya asker gönderiyor, savaş çanları çalmaya başlıyor. Neyse ki büyük bir çatışma yaşanmadan diplomatik yollarla sorun çözülüyor ve o domuz tarihin en pahalı domuzu olarak anılmaya başlanıyor. Düşünsenize, bir domuz neredeyse iki ülkeyi savaşa sokuyordu. Bu ilginç hikaye hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarihi macerada görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.